Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün ablamlardayız ve kalabalık bir ailece içi sürpriz dolu pinyata patlatacağız.
Evet.
Pinyatamız gerçekten çok ağır arkadaşlar. Ağzına kadar dolu sürprizler hepimizi bekliyor. Ama içerisinde gerçekten kapışılası bir sürpriz var. O da nedir?
İnşallah altın bana gelir.
Wow.
O benim olacak, benim olacak o altın.
Altın var arkadaşlar.
O altın benim olacak.
Hayır, o altın benim olacak.
Altın kapışıyoruz.
Hayır, hayır, o altın benim olacak. Benim olacak.
Bugünkü pinyatamızın amacı bu altın kime gelecek? Altın kime
Bana gelecek, bana gelecek.
Bana gelecek, bana
gelirse
Bana, bana, bana.
gelecek.
Bana, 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 bana.
Hayır, hayır, bana gelecek.
Hayır, bana gelecek.
çok fazla
Hayır, bana gelecek.
Şimdi
gönüllüsü var.
Hayır, bana gelecek.
göreceğiz hepimiz. <laughs> Bana
Bana gelecek.
Çok
gelecek.
Bana gelecek.
çok fazla gönüllüsü olan bu altın bakalım kime gidecek arkadaşlar. Herkes can atıyor. Dört gözle bu altını bekliyor. Bakalım günün talihlisi kim? Şimdi oyunumuzu kısaca anlatıyorum.
Ben alacağım.
Pinyatamız... Hadi bakalım. Umarım şans kime gülerse onundur Lina'cığım. Hak eden kazansın.
İnşallah.
Hadi.
Altınımızı da herkesin önünde içine atıyorum.
Evet.
Attım. Karıştır.
Hadi hayırlı olsun.
Şimdi sırayla arkadaşlar ikişer el pinyatamıza vuruyoruz. Ve bu sırayla sopa herkeste dönüyor. Patladığı anda bu kez herkes yine sırayla el değiştirerek çırpmaya başlıyor. İçinden kime ne gelirse onundur. Bakalım altın ya da diğer sürprizler, ne tür sürprizler bizi bekliyor. Kime ne gelecek şimdi hep beraber görelim. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi o zaman ya böyle gelsin ya böyle gelsin. Taş kağıt makas yapın ikiniz.
Bence böyle gelsin.
Bacanak, bacanağı isimlerden isim olarak artık tanıyorsunuzdur.
Evet.
Normalde ablamın eşi eniştemiz olur. Ama Taner ona hep bacanak dediği için Lina'nın da bacanağı oluyor arkadaşlar.
Evet. Allah.
Evet.
Benim bacanağım Linus.
İsmini bile bilmiyor. Bacanak olarak kaldı.
Linus benim bacanağım.
Ya bacanak ya da İrem'i zaten tanıyorsunuz. Prenses Lina TV kanalımızda birçok videomuz vardı. Ya da onunla başlayıp böyle geleceğiz. Taş kağıt makas yapıyoruz. Kim kazanırsa o sıradan başlıyoruz. Hadi bakalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt.
Makas.
Evet, İrem'le başlıyoruz arkadaşlar.
Çak. Bol şans kızım.
Aferin İrem be!
Bol şans kızım.
Aferin İrem!
Buyurun.
Yaşa İrem be!
Vuruyorum. Güçlü.
1, 2.
2.
Evet.
Lina sana geçti.
Hadi bakalım.
Biraz açılalım mı?
Biraz açılalım.
Hafif açılalım.
Kafamıza çarpmasın.
Hadi bakalım.
Hadi Lina güçlü.
Haydi teyzoş.
Güçlü annem. 1, 2. Tamam, bravo. Şimdi Gül teyze.
Şimdi sıra bende. 1, 2, 3.
1, 2.
1, 2, o da olmadı.
Ne olmadı?
Bu patlayacak gibi görünmüyor ya.
Bunlar nasıl vuruyor arkadaşlarım? Bu nedir ya?
Bu evet.
Geliyor. Geliyor bomba geliyor. Hazır mısınız? 1, 2, o da olmadı.
Bir.
Buyurun. Efe'ye geçti sıra.
Ben buna vuruş demem.
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
1, o da olmadı.
Bu da olmadı.
Yavrum.
Bacanak güveniyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, sıra bende. İki defa sağlam vuruyorum. Bir.
1, ooo!
Evet.
Patladı.
Bir hakkım
Patladı.
Bir tane daha hakkım var.
daha var değil mi? Bir hakkım daha var.
Evet.
Çekil Linoş. Şu da iki.
İki vay.
Evet. Ne
Aa.
Şimdi sallıyoruz.
yapacağım şimdi? Sallıyor muyuz?
Bir kere sallama hakkına sahibiz.
Öyle mi? Ters çeviriyorum ve hadi altın geliyor. Hop!
Olmadı.
Olmadı.
Evet.
Olmadı. Evet.
Bir tane vurarak sallıyorsun İremciğim.
Linoş'ta sıra. Bir.
Bir.
<laughs>
Olmadı.
Yapacak bir şey yok.
Bir daha hakkın var.
Salla.
Bir hakkın var.
Şimdi bende.
Bu sefer bir kere.
Öyle mi? Tek mi artık?
Salla salla.
Evet artık tek.
Devirdikten sonra tek. Ha, olmadı.
O da olmadı.
Evet, güzel.
Lina'cığım.
Güzel.
Oo, sakin sakin.
Lino çok hırslı.
Vurdum vurdum.
Anneciğim şimdi çırpıyorsun.
Şimdi çırp bakalım.
Güçlü bir şekilde ters çevir.
Oo, olmadı.
Olmadı, olmadı.
Aa.
Aa.
Olmadı.
İki tane çıktı.
Şimdi.
O bonibonlar senin oldu.
Bonibonlar çıktı demek ki içerisinde bonibon var. Şunu bir sıyıralım ya.
Evet, götür. Götür.
Evet.
Buyurun sıra Gül teyzede.
Tamam. Evet Gül teyze.
Şimdi ben de teyze azıcık kenara.
Biraz geri.
Gel ablacığım.
Ben biraz hile
Hadi bakalım.
Güçlü.
olmasın ama şöyle yapıyorum. 1, 2, 3.
<laughs>
Wow, o da olmadı.
<laughs> Evet.
Şimdi parçalamaya geçiyoruz.
Evet. Parçalayacak mı? Öyle mi? He.
Şöyle yapalım.
Heh. Öyle değil, şöyle. Heh.
Tamam.
O da olmadı.
Tamam. Olmadı.
Olmadı.
Aa,
Bonibonlarımız geldi.
Sıra bana geldi yine arkadaşlar. Geliyor arkadaşlarım, geliyor.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Oo. Düşme, düşme, düşme. Çok güzel.
Düşmedi yok artık ya.
Evet Ferhat, sıra sende.
Efe'ye
Evet
Dur.
geçti.
altın burada.
Dur.
Hadi
Evet.
Altın geliyor.
bakalım.
Altın bana gelecek.
1, 2, 3.
3.
ay bana gel.
Vay.
İşte bu.
Yardım be Efe'cim.
Vay vay vay.
İşte bonibon
O da olmadı.
Oo, yine bir şey düşmedi.
geldi.
O da olmadı. Bir tane
<laughs> Bir tane
Sen bonibonumu ye.
bonibon.
Sen bunu ye.
bonibon çıktı.
Sıra bende. 1, 2.
Haydi. 3.
Oo.
Oo.
Çırpıyor muyum şimdi?
Evet şimdi çırpıyoruz.
Çırpıyoruz. Geldi bir şey.
Lollipop geldi.
Bacana pinyatadan bir lollipop arkadaşlar.
Bir lollipop. Şimdilik bununla idare ediyorum. Ama altın benim olacak.
Ay benim olacak bir kere.
Kenar vuracak. Bakacağız.
Hadi bakalım Hiroş.
Bakacağız fıstığım.
Şöyle çeviriyorum.
Benim olacak.
Annem geri.
Oo.
Şimdi çevireceğim.
Çeviriyorum.
Güçlü bir tane şöyle.
Evet. Evet. Şöyle çeviriyorum.
Ters.
Hop. Olmadı.
Hiçbir şey
Olmadı
Olmadı.
gelmedi.
ya.
Şimdi Linoş'umda.
Yapacak bir şey yok.
Hadi Linoş.
Hadi bacanak. İndir.
Tamam tamam.
Oo.
Lina sadece bir tane.
Şimdi dökmeye çalış anneciğim, al.
Şimdi çevirebilirsin.
Al çevir ve çırp. Bir tane hop.
Evet. Dur. Şöyle yapalım.
Haydi.
Ben sana yardım edeyim.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Dur.
Dur.
Tamam.
Dur. Tamam.
Parçaladı.
<laughs> Dur.
Lina parçaladı.
Tamam.
O zaman
Lina hayır, açmak yok.
Dur dur dur. Açmayalım. Açmayalım.
Açmak yok.
Açmak yok.
Evet, sıra Gül teyzede.
Şimdi Gül teyze de.
Şimdi sıra bende.
Ay.
Oo, bravo.
Kesin
Evet. Şu an kendime
Çevir bakalım.
geldi.
çok
Çevir.
Bir şeyler net gelecek ya.
güveniyorum.
Ya.
Allah'ım altın
Kendime çok
Bakalım.
gelmesin.
Geliyor. Gelmedi.
O da olmadı.
Dur, bir tane.
O da olmadı.
Olmadı.
Şimdi düş abi. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar hissediyorum bu el benimdir.
Evet. Ben.
Geliyor.
Evet. Oo.
Bu sefer geliyor.
Oo, bana
Oo.
İyi bakın.
hayır bir şey gelecek de ne gelecek?
Bakalım bakalım ne geliyor.
İyi bakın.
Bakalım ne geliyor. Oo!
Wow!
Ne geldi?
Böyle.
Neler geldi?
Oo.
Emzik ya.
<laughs>
Hayır, artık benim.
Lollipop.
Lollipop.
Ondan sonra sütlü çikolata kaplamalı
Sütlü çikolata.
Aman Allah'ım.
krakerim var. Bir kutu Alben'im.
Bu zaten bitmiş.
Mentos. Bonibon. Sürpriz yumurtam.
Çokomel.
Çokomel'im ve ikinci bir lollipopum geldi.
Ve aynen ikinci lollipop.
Ve bayağı bir şey topladım arkadaşlar, görüyorsunuz. İlk el bana, yok, ilk el bacanağı lollipopla açmıştık.
Evet, aynen.
Evet.
İkincisinde de bana epey bir şeyler geldi. Hemen kendimi önüme çekeyim kendiminkileri.
Vallahi delik de açılmışken bence altın bende.
Güzel.
Ben söylüyorum.
Hadi bakalım görelim.
Ben de ya.
Bakacağız.
Hadi
Göreceğiz.
Bakacağız.
bismillahirrahmanirrahim.
Haydi Efe.
Berat'tan sonra sıra ben.
Vay.
Ama kapattım gibi deliği.
Bir.
Tamam, bir kere.
Evet, bence de.
<laughs> Yine gel.
<laughs>
Aa!
Altın
Altın Efe'ninki. Bakıyorum.
Altını kazandı.
İnanmıyorum ya.
Günün şanslısı ve kazananı Efe oldu arkadaşlar.
İnanmıyorum. Günün şanslısı. Vay, tebrik ederim oğlum. Çak.
Tebrikler.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
Lina.
Buyurun.
Lina, altın gitti.
Ben söylemiştim altın bana gelecek diye.
Altın gitti. Altının yanında neler var daha? Var.
Altının yanında daha neler var?
Bakar mısın?
Lollipoplar var.
Aman Allah'ım.
Evet. Roko şekerimiz var.
Rokko şeker var. Oneo sakızlar var.
Süt dilimimiz var.
Süt dilimler var.
Meyve suyumuz var.
Meyve suyu var.
Ve çikolatalı gofretin var.
Gofretler var.
Gofretimiz var.
Sen de çok karlı çıktın Efeciğim.
Oo. Ben de çok kârlı çıktım.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aramızda arkadaşlar günün en şanslısı Efe oldu.
Efe oldu.
Onu hep birlikte kutluyoruz ve yorumlarınızla
Kendime
Tebrik ederim.
tebriklerinizi bekliyoruz.
Sıra bende.
Evet, şimdi artık vurmaya gerek yok.
Evet. Artık vurmaya gerek yok herhalde, değil mi?
Epeyce artık yırtıktan çıktı bu, bayağı bir şeye döndü. Tamam, sakin sakin.
Sakin sakin.
Onu altın gitmeden önce yapacaktın anneciğim.
Evet.
Altın gitti artık. <laughs>
Altın altın.
Bakalım
Evet.
Ne sana yar oldu ne bana Linoş.
içinde.
Evet, sıra bacanakla devam ediyoruz.
<laughs> Evet, nerede benim sihirli çubuğum?
Buyurun bacanak. Sihirli çubuğa gerek var mı?
<laughs>
Direkt çevirebilirsiniz.
Artık zaten epeyce parçalandı.
O zaman ne yapıyoruz? Sadece sallıyoruz ve şansımıza ne çıkarsa.
Direkt sallıyoruz. Şansımıza ne çıkarsa.
Evet. Ve gelsin hepsi. <laughs>
Wow!
Hepsi geldi.
Neler neler geldi.
Ben şöyle bari alayım, altın gelmedi bana.
Kürekle çekiyoruz artık.
Aynen.
Kulaç kulaç.
Oo, süper. Süper. Çok güzel uzun bir çikolata.
<laughs>
Limuzin çikolataymış bu. Evet, pizza krakerim, Ozmo, meyve suyum.
Ozmo çikolataların var.
Biz sanırım talihsiz olduk bugün.
Çok güzel. Kinderim. Ozmo.
Hüptürük var.
Hüptirik.
Hüptüreğim var.
Hiç.
Evet, yine Ozmo kornetim var. Çok güzel jelibonum var.
Jelibon.
Ve albenim var ve Petito çikolatam var.
Bir paket al beni. Harika.
Kısa günü kârı oldu.
Aynen, ama yalnız şu grup çok şanslı çıktı. Burada hala bir tane bir şey yok.
Ama en karlı yine ben çıktım burada.
Bahtsız kızlar olarak.
Aynen öyle. <laughs> Evet, İrem'le devam ediyoruz.
Ya evet.
İrem sanırım tamamını alır gibi.
Evet İrem. 1, 2, 3. Ne yaptık?
Hepsi
Ne
Bitti mi?
geldi.
çıktı?
Hepsi geldi.
Metro.
Metro.
Marshmallow.
Marshmallow.
Marshmallow. Ve yine bir limuzin çikolata.
Sticker çıktı. Evet.
Limuzin çikolata ve bir oyuncak. Bitti mi?
Linoş'um, sana ne kaldığını gösterebilir miyim? <laughs>
Hiçbir şey kalmadı.
Aa, bomboş, Bir şey kalmadı tatlım.
Evet, kalmadı.
Günün en talihsizi Lina ve Gül teyzesi çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Geri kalan herkes nasibini topladı.
0'a 0.
Evet, aynen.
Aynen, biz nasiplerimizi topladık ama üzülme.
Teyzeciğim olsun. Gel teyzeciğim.
Siz de başka bir oyunda kazanırsınız. Daha
Evet ve ben
Bence de.
büyük, daha güzel challenge'larımız gelecek.
Linoş'umla bunu paylaşabilirim tabii ki.
Ben de her şeyi paylaşabilirim.
Evet.
Ben de
Bunların
Evet, bak.
hepsini vermek istiyorum.
hepsine ortak olabilirsin.
Bunların hepsi Lina'nın.
Evet.
Linoş'uma bunları veriyorum.
Tamamı Linoş'um.
Hepsini Linoş'uma veriyorum.
O zaman günün en talihsi Linoş oldu.
Evet.
Evet. Lina ve Efe'yi buradan tebrik ediyoruz arkadaşlarım.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Bir güzel videomuzun daha sonuna geldik. Bu grupla daha çok çeşitli challenge'larımız gelecek, yarışmalar gelecek, eğlenceler gelecek. Sizden de bunlar hakkında, videomuz hakkında ve arkadaşlarımız hakkında, ailemiz hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Ve bu güzel ve eğlenceli videomuz için bir sürü bir sürü bir sürü like'lar bekliyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>